Ekrem İmamoğlu'nun, Kemal Kılıçdaroğlu ile görüşmek için Ankara'ya gittiğini hatırlatan Abdulkadir Selvi, görüşmenin içeriğini köşesinden paylaştı. Hürriyet yazarı Abdulkadir Selvi, İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile görüşmek için Ankara'ya gittiğini belirterek, görüşmenin içeriğini köşesine taşıdı. İmamoğlu-Kılıçdaroğlu görüşmesi, hem Cumhurbaşkanlığı adaylığı açısından hem de Kaftancıoğlu ile İmamoğlu arasında yaşanan kriz açısından önemli diyen Selvi, şu ifadeleri kullandı. Ekrem İmamoğlu'nun, Mansur Yavaş'la görüştüğü altı Aralık Salı günü Ankara'ya aslında Kılıçdaroğlu ile görüşmeye geldiği ortaya çıktı. Kılıçdaroğlu, İmamoğlu ile C H P Genel Merkezi'nde görüştü. Peki ne konuştular? Kaftancıoğlu krizini konuştukları söyleniyor. Ama Cumhurbaşkanı adaylığı konusuna girmedikleri ifade ediliyor. Bu görüşmeden sonra İmamoğlu ile Kaftancıoğlu arasındaki kriz çözülür mü? Kolay görünmüyor ama yine de onu zaman gösterecek. Ama asıl iş Cumhurbaşkanı adaylığında düğümleniyor, şeklinde konuştu. Öte yandan İmamoğlu'nun Ankara ziyareti sosyal medyadan yaptığı açıklamayla gündeme gelmişti. İmamoğlu Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı belediyede ziyaret ederek, bugün başkentimizde, Ankara'mızın değerli başkanı Mansur Yavaş ile örnek belediyecilik uygulamaları, yerel yönetimler ve sosyal belediyecilik üzerine faydalı bir sohbet gerçekleştirdik. A B B ve İ B B ortak çalışma kültüründen beslenerek büyümeye devam edecek, ifadelerini kullanmıştı.